Onun adına muhalefeti, her türlü muhalefeti yapıyor.
Ya şunu söyleyelim. Bak çok net, hani biraz açalım diye. Ya bu ülkenin temel sorunu, İbrahim kaç gündür bu meseleleri konuşuyor. Ekonomi kısmı konuşuyorduk. Biz insanlar ya işte falan fistan siz şunu mu? Ben bir şey söyleyeyim Turgay, bu programda söyleyeyim. Bak Halkbank Genel Müdürü ile ilgili en büyük zulüm ne oldu biliyor musun? En büyük alçaklık da ne oldu biliyor musun? Bak bu kadar da ağır konuşayım. Tapeleri yayınlandı değil mi?
Hı hı.
O tapelerin hepsi yayınlansa Halkbank Genel Müdürü'nün parayla ilgili ne söylediği var orada.
Evet.
Nereden geldiği, kime gittiği, niye gittiği hepsi o tapede var. Bak ben gazeteciliğimi bırakırım. O tapeler açıklansın. O tapelerde eğer o parayla ilgili olarak Halk Bankası'nın genel müdürü her şeyi anlatmıyorsa ben gazeteciliği bugün bırakırım. Ama o tapelerin bir kısmı yayınlandı. Bak özellikle o tapelerin bir kısmı yayınlandı. İki, her şey sızdırıldı. Halkbank Genel Müdürü'nün ifadesi niye sızdırılmadı? Niye yok? Her şey sızıyor. İddianamesi sızıyor, evrağı sızıyor, Bilal Erdoğan'la ilgili bilmem ifadeye çağrı tutanağı sızıyor. Halkbank Genel Müdürü'nün ifadesi niye yok?
Sistem öyle işliyor ya. Sistem
Aa,
Ya bir dakika.
böyle işliyor ya.
bak ha.
Bir saniye.
Sistem adalet üzerine, kişinin hukuku çıkarı veya toplam şeyi üzerine işlemiyor ki.
Halkbank onun dışında ne var ki zaten? Yani kutu algısı Halkbank üzerinden değil mi zaten?
Sistem yapının çıkarı üzerine işliyor.
Ben diyorum ki bak kutu algısından ziyade başka bir şey söylüyorum.
Yani
Diyorum ki Halkbank Genel Müdürü'nün tapesinin hepsini yayınlasınlar.
ya o çıksa
Eğer Halkbank, bak doğru anlamda söylemiyorum, ben başka bir şey söylüyorum. Halkbank Genel Müdürü o paranın kim tarafından alındığını, kimden aldığını, nereye gideceğini telefonda hepsini tek tek anlatmıyorsa ben bu gazeteciliğimi bırakırım diyorum. Ama burada algı şöyle yönetiliyor. Halkbank Genel Müdürü'nde geçtik. Ya İbrahim söyledi, hepimiz söyledik. Türkiye'nin nereye doğru geldiğini söyledik. Bak madem konuyu açtık.